Kurşunu ben çıkaracağım. Adamlarınızdan birini yollayın hemen alsın. Ev yakın. Oğlumu benden ayıramayacaksınız. Polise gideceğim artık.
O silahı sıktıktan sonra bir daha o çocukla buradan çıkma şansın yok.
Hoş geldin yenge. Dünya küçük. Bak yine görüştük.
Ne istiyorsun benden?
Aha, geliyor istediğin.
Evet, Uzak Şehir Mardin'de başladı. Dizi ilk bölümüyle bayağı sürükleyici bir şekilde ekrandaydı. bir saat elli dakika nasıl geçti anlamadım. Yeni bölüm fragmanı da üstüne hemen yayınlandı. Çok da sürprizli bir fragman geldi. Düşman Demir Alya'nın önünü kesiyor. Alya yine oğlu Cihan'ı kaçırırken arabada olan Cihan arabadan iniyor ve düşmanın eline düşmek üzereyken kötü hadiseler yaşanıyor. Peki Alya Albora oğlunu düşmanın elinden kurtarabilecek mi? Alya'nın avukatı ne yapacak? Alya ile kaynanası Sadakat'in arası bozuldu. Barışacaklar mı? Cihan Albora yeğeni Cihan'ı alabilecek mi? Düşman eğer yeğenini alırsa Cihan ne yapacak? Bu soruların cevabıyla birlikte video sonunda reyting sonuçlarını da öğreneceksiniz. Bakalım dizi tutmuş mu? Bu konuyla alakalı büyük sürprizlerim olacak. Süleyman kardeşiniz eğer siz isterseniz Uzak Şehir analiz videoları yapıp bu kanalda paylaşacak. Analiz videolarımızda dizinin yeni bölümlerine dair bilgi ve tahminlerimizi sizlerle paylaşacağız. Eğer destek vermek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız analize hemen başlayalım.
Söyle, söyle. Neredeydin dolarları? Söyle, söyle.
Öncelikle geçen bölüm vurulan Cihan Albora meselesinden başlayalım. Alya Cihan'ı yanlışlıkla vurdu. Alya doktor olduğu için Cihan'ın yarasını iyileştirecektir. Cihan'a bir şey olmayacak, hemen ayaklanacaktır. Alya ise ona sıktığı için ona karşı mahcup kalacak. Her ne kadar Cihan oğlunun gitmesine izin vermese de Alya Cihan'a mahcup kalacak ve ona saplanan kurşunu çıkarıp yarasını tedavi edecektir. Ama oğlunu kaçırmaktan yine de vazgeçmeyecektir. Nedeni de şudur: oğlunun o ortamda büyümesini istemiyor. Yani o kadar silahlı ortamda çocuğun büyümesini istemiyor. O yüzden de oğlunu kaçırmaya çalışıyor ama bir süre sonra vazgeçecektir. Nedeni de şudur: çünkü düşmanın eğer onun oğlunu yakalarsa öldüreceğini anlayacak. Şu an için bilmese de Cihan ona söylemesine rağmen anlamasa da yeni bölümde başına gelecek olan felaketten dolayı anlayacaktır. Çünkü Demir Baybars o çocuğu almak isteyecek. Alya ile orada aralarında kavga dövüş olacak. Küçük Cihan oradan kaçacak ve büyük Cihan gelecek. Cihan Albora yeğenini ve yengesini kurtaracaktır.
Bu meselede kilit nokta avukat olacak. Muhtemelen avukat yüzünden Alya ile oğlu yakalandı. O yüzden de Cihan avukat İzzet'in cezasını kesmek isteyecektir. Orada da sürpriz bir şey olacak demedi demeyin. Bu arada avukat İzzet konuk oyuncu olarak geldi. Diziden kısa bir süre sonra ayrılacaktır. Bilginiz olsun. Bu arada yine Alya ile küçük Cihan'ın kaçmasına yardımcı olan kişi avukat İzzet olacak. İşte o yüzden Cihan Albora onun cezasını kesmek isteyecek. Onun ardından da sürpriz bir detay olacak. Şu an söyleyip de sürprizi bozmayayım. Ha, belki diğer videolarda söylerim. Bir de Cihan'ın abisi Boran'ın ölümü Baybarsların elinden olmadı. Ölümü kaza sonucu oldu. Yani bu işin arkasında ne Alya var ne de Demir Baybars var. Bu arada Demir Baybars'ın Kaya'ya kurmi lafını söylemesi de süperdi. Kurmi repliğini de umarım bol bol duyarız. Kurmi. Bu arada kurminin anlamını da söyleyeyim, zayıf demek. Yani zayıf insanlara kurmi denir. Bilginiz olsun. Alya ile Sadakat Albora Cihan mevzusundan dolayı yine tartışacaklar. Sadakat Albora Alya'ya tokatı basacak. Kadınlar öyle bir oyunculuk sergiliyor ki resmen izlerken hayran kaldığımı söyleyebilirim. Gerçekten dizideki tüm kadınları tebrik ediyorum. Erkeklerin de oyunculuklar şahane, o ayrı ama kadınlardan bu performansı beklemezdim. Çünkü onları daha önce izlememiştim pek. Belli ki ön yargı göstermişim ama ön yargım kırıldı. Sinem Ünsal Alya rolüyle bence çok güzel bir performans sergiledi. Sizce nasıldı? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Alya ile Sadakat tartışacaklar. Bir süre daha araları bozulacak ama Alya oğlu için Mardin'de kalmayı kabul edince araları düzelecektir. Nedenini de bölümler ilerledikçe Süleyman kardeşiniz sizlerle paylaşacaktır. Pusuda kalın ama her dediğim olayı da aklınızda tutmanızı öneririm. Çünkü dizi gerçekten çok iyi bir dizi. İlk bölümü görmemle buna emin oldum. Siz izlemede kalın. Biz bomba analizlerle karşınızda olacağız. Bu arada düşman Demir küçük Cihan'ı alamayacak. Alsa bile bir anlık alacak ama Cihan Albora çocuğu alıp kurtaracaktır. Zaten çocuğu kurtarmasıyla da az önce söylediğim gibi Alya onun ne söylemek istediğini anlayacaktır. Yani Alya Cihan'a güvenecektir. Bu güven meselesi çözüldükten sonra iş aşka dönüşecek. Evet, Cihan ile Alya arasında aşk olacak, doğrudur. Yorumlarınızı elbette görüyorum ama sadece beklemede kalın diyorum. Dizinin hikayesi öyle bir oturtulacak ki iş yenge meselesine değil de olması gereken gibi temiz bir şekilde gösterilecek. Sadece beklemede kalmanızı öneririm. Evet, dizide silah ticareti olacak. Mafyalar da ortaya çıkacak. Bölümler ilerledikçe Mardin'de dönen kaçakçılık mevzuları da gösterilecek. Tabi gerçek Mardin'den bahsetmiyoruz. Orası bizim işimiz değil. Bizim işimiz Uzak Şehir dizisindeki Mardin'de. Albora köyünde dönen kaçakçılık hikayesidir. Cümle biraz karışık oldu ama siz anladınız. Mardin'in Albora köyünde dönen kaçakçılık mevzuları da ilerleyen bölümlerde gösterilecektir. Dizi sandığınız gibi aşk dizisi olmayacak. Evet, hikaye bir anne oğlun Mardin'e gelmesiyle ve bir kadın ile erkek arasında geçen olaylarla başlasa da Hikaye apayrı bir yöne evrilecek. Kaçakçılık mevzusuna girecekler. İş ilerleyecek, doğrudur ama hemen olmayabilir. Detayını da bölümler ilerledikçe Süleyman kardeşiniz sizlerle paylaşacak. Yani Alboraların sır perdesi aralanacak. O köyde neler dönüyor neler. Yakında öğreneceksiniz. Bu arada diziyi üç yönetmen yönetiyor. Ben dizinin kamera açılarını çok beğendim. Oyuncuların oyunculuklarından anladığım kadarıyla yönetmenler işini layığıyla yapıyorlar. Çünkü ortaya çıkan çok güzel bir iş var. Şahsen ben çok beğendim. Müziklere karşı önceden bir ön yargım vardı. Ama bölüm müziklerini dinledikten sonra ön yargım kırıldı. Çünkü müzikler çok iyiydi. Duygudan duyguya girmemizi sağlıyordu. Jenerik müziğinde de Sezen Aksu imzası var. Sezen Aksu varsa o şarkı boş olmaz. Zaten Demardin türküsünü de dinlediniz. Jenerikte de her hafta çalacak. YouTube'dan da izleyebilirsiniz. Ben de Demardin şarkısını çok beğendim. Evet, geldik dizinin reyting sonuçlarına. Dizinin ilk bölüm sonuçlarını ekranda görüyorsunuz. Daha yayınlandığı ilk gecede reytinglerde ikinci olması süper bir şeydir. Eğer olur da böyle giderse, ki bence böyle de gidecektir. Çünkü dizinin heyecan dozunu biliyorum. Dizinin orijinalini izleyen biri olarak bunu söyleyebiliyorum. Ha bu dizi orijinali gibi gider mi? Umarım gider. Her neyse, eğer heyecanlı bir şekilde ilerlerse reytinglerde birinci olabilir. Totalde olma ihtimali yüksek. Çünkü önündeki diziden çok geride değil. Bence diğer hafta birinci olabilir ama diğer gruplar için birinci olma ihtimali zor gibi görünüyor. Bakın zor ama imkansız değil. Zaten Total grubu en önemli gruptur. Dizinin bu sonuçlarla totali açması çok çok iyidir. Diğer çoğu dizinin açılış reytinglerini bilirim. Bu sonuçları pek göremediğimi söyleyebilirim. O bakıma da Uzak Şehir dizi ekibini tebrik ediyorum. Eğer dizi böyle ilerlerse ekranları kasıp kavuracaktır ve belki de bir efsanenin başlangıcı olacak. Bence dizi tuttu. Ha ileride sonuçları ne olur bilemem ama sezon sonuna kadar hep böyle alsa bile dizinin ikinci sezonu garanti olacak. Bu işleri bildiğimden dolayı bu konuşmayı yapıyorum. Yine de hayırlısı diyelim. Umarım Uzak Şehir analiz videolarımı da beğenirsiniz. Biz de ona göre yeni analizler yapıp karşınıza çıkarız. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Uzak Şehir ilk bölüm analizimiz buydu. Bir eksikliğimiz varsa kusura bakmayın. Zamanla daha güzel videolarla karşınızda olacağım. Beklemede kalın. Şimdilik hoşça kalın.